Arkadaşlar merhabalar. Hepinize iyi günler dilerim. Geçenlerde yapmış olduğum videolarımda Borusan Yatırım hissesiyle TAV Havalimanlarını size söylemiştim. İki hisse de 2 gündür güzel gidiyor. Cuma günü, Perşembe günü Borusan Yatırım yani güzel yerde kapattı. Bugün de güzel yerde açtı. Tavan da olabilir belki. Bilemeyiz. Bakıp göreceğiz. Güzel hisselerde her zaman pozisyon alırsanız tek hisse de olsa sizi kurtarır arkadaşlar. Ama güzel, iyi hisse. Dip seviyelerindeki. Burası önemli. Yani ben bu Borusan Yatırım'dan TAV Havalimanlarını 3-4 video çekerek size söylemiştim. Yani bu aralar durumların iyi olmadığını, tek hisselerde durabilirsiniz. Buradan kazandıktan sonra başka hisselere geçebilirsiniz diye video çekmiştim. İnşallah yapanlar olmuştur, kar etmiştir yani. Şu endeksin rezil olduğu durumda, şu an berbat olduğu durumda kar etmiştir. Eğer yapmış, uygulamışsanız. Bir de arkadaşlar tüketimle ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Yani biz toplum olarak her şeyi devletten, hükümetten, yönetimden, maliyeciden, Merkez Bankası'ndan bekliyoruz. Ama biz birey olarak üzerimize düşenleri yapmıyoruz haliyle. Yapmadığımız için sorumlu kişilere devamlı havale ediyoruz. Bugün bir verilere baktım. 7 ayda bu ülkede 7 ayda 200 milyon dolarlık saat ihraç edilmiş. İthal edilmiş. 200 milyon dolarlık. Sen ülke ekonomisini nereye düzelteceksin? Tüketim canavarlığıyla, tüketim fetişizmine kaptırmış toplumla ülke ekonomisini nasıl düzelteceksin? Düzeltsen bile ne yani yine bozarlar. Defalarca video çekiyoruz. İhtiyacınız olmayan bir şeyi almayın arkadaşlar. Ülke ekonomisine zarar verirsiniz. Adam dönmüş bize diyor ne yapalım? Cimrilik mi edelim? Yok. Yemeyelim mi? Yaşamayalım mı? Sen yaşadığını zannediyorsun. Ne yaşamaz kardeşim ya? Tüketimin nasıl kötü bir şey olduğunu sen bilmiyorsun. Farkında değilsin. 200 milyon dolarlık saat nedir ya? Ya bak ha benim kolumda saat yok ha, ben öldüm mü ne oldu yani? Saat değişti mi? Yani 10 liralık saat da 24 saat gösteriyor. 10 milyon dolarlık saat da 24 saat gösteriyor. Eline alıp bayrak sallamayla sadece vatanseverlik, vatanperverlik olunmaz. Her açıdan, her koşuldan vatanını, milletini, bayrağını, devletini düşüneceksin. 200 milyon dolarlık ya, üzüldüm ya, 200 milyon dolarlık saat nedir ya?
Yani telefonlarda saat var arkadaşlar. Yani bilmiyorum, siz anlamıyorum yani üzerinize pranga vurmuş gibi, kelepçe vurmuş gibi saat taşımanızın bir anlamı yok yani. Aksesuarmış efendim, süsmüş. Ya ne aksesuarı ne süsü sizi yiyorlar kardeşim, ne süsü ya. Sadece bundan ibaret de değil. Tüketim, bilinçsiz tüketim insanlığı o hale götürür ki var ya, bak şu an insanlıkta bak, toplumda akrabalık, arkadaşlık, dostluk, komşuluk, hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Neden? Tüketimden. Biri fazla tükettiği zaman o havayla, o gösterişle, o bir adamın parası yok, o alamıyor, o da ayrı bir bunalım yaşıyor. Bu sefer birbirlerinin arasında dengesizlik oluşuyor. Sınıf atlama oluşuyor. Sınıfsal ayrışım oluşuyor. Siz kendinize sormuyor musunuz bu akrabalık niye bitiyor? Dostluk, arkadaşlık, komşuluk niye bitiyor? Tüketimden oluyor. Eşdeğer seviyede olduğun aynı arkadaşlık, dostluk, akrabalık bitmez. Hep bu sınıfsal atlamadan, tüketimden oluyor. Tüketim fetişizminden. Yazık günah ya. Cari açık açıklanıyor bir sürü. Ülke ekonomisi ikinci çeyrekte 2,5 büyümüş. 2,5 nedir ya? Biz ikinci Cihan Harbi'nde %4 büyüdük. 2,5 nedir ya? Burada bireysel olarak size düşen görevler de var sevgili vatandaşlar. Zengin de olsanız, paranız çok da olsa ihtiyacınız olmayan şeyleri almayın. Sen aldığın zaman zannetme ki kar ediyorsun. Ülke ekonomisine zarar veriyorsun. 200 milyon dolarlık saat ihraç edilmiş ya, bu bilinen yani ha, bilinmeyen gör neler var. Senin dövizin dışarı akıyor. Buradaki durumu iyi olan insanlar, zengin olan insanlar, yani ekonomisi, ekonomik refahı yüksek olan, ekonomik özgürlüğü olan insanlar tüketim yapınca zannediyorlar ki iyi bir hayat yaşıyorlar. Zannediyorlar ki çok güzel bir şey yaptıklarını zannediyorlar. Ne yapmasın? Sen alışveriş yapıyorsun. Yaptığın alışverişler nereye gidiyor? Bir baksana ya. Tüketim kadar yani haksız, yanlış tüketim bak. Bilinçsiz tüketim. Haklı tüketim tabii ki. Yemek yiyeceksin, güzel elbise alırsın, ayakkabı alırsın, güzel bir ayağın rahat eder. Bir denize gidersin, yüzersin, bir çay içersin, çorba içersin. Haksız tüketim yani bilinçsiz, saçma sapan tüketim insanı mahveder. Bugün bak İsrail, terörist İsrail, katil bebek katili Netanyahu Filistin'e saldırıyor. Siz hiç kendinize sordunuz mu? Biz güçlü bir devletiz, güçlü bir toplum olarak niye müdahale edemiyoruz diye sordunuz mu hiç kendinize? Sormadınız. Ben size cevabını veremem. Ekonomimiz iyi olsaydı, bilinçli bir toplum olsaydık, iç ve dış sorunlarımız olmasaydı, biz orada var ya kimsenin burnunu bilene kanattırmazdık, izin veremezdik. Ekonomimiz berbat bir durumda yakalandık. O yüzden bir şey yapamıyoruz. Bol bol hamaset yapıyoruz. Elimize alıp bayrak sallıyoruz. Kredi çekip kolayı töküyoruz. Yaptığımız şey bu. Ama güçlü olsan, ekonomin iyi olsa, bilinçli toplum olsan, medeni toplum olsan, bilgili toplum olsan, İsrail orada bir tane insan öldüremez. Ya işte tüketimin zararlarını görüyor musunuz neler oldu? Bu ülke ekonomisi, makro, mikro ekonomik verileri dinamik, sağlam, üst seviyelerde olsa bugün biz İsrail, Filistin olayına müdahale etmez miydik sanıyorsunuz? Kralını bile ne ederdik? Hiçbir şey yapamazlardı. Ama ekonomimiz kötü bir durumda. Yani tabiri caizse bizi hasta durumda yakaladılar. O yüzden bir şey yapamadık. Hamaset yapıyoruz sadece. Başka bir şey yok. Tüketim rezil bir şeydir arkadaşlar. İsterse cebiniz balya balya dolar olsun. İhtiyacınız olmayan bir şeyi almayın. Ülkeye zarar verirsiniz. 2, 2, 4. Gidin bir öğrenci okutun fazla paranız varsa. Gidin bir ormana ağaç dikin. Gidin bir fakir fukarayı sevindirin. Gidin bir yetimi sevindirin. Tüketim nedir ya? Bunların haksız yere harcanılan paraların israftır. Bunların hepsi hesabı verilecek. Yani ki ahireti boş ver. Dünyada bile bunun şeyini görüyorsun. Yanlış yere tüketim yapan insanlar vakti geliyor 10 kuruşa muhtaç oluyorlar. Vakti geliyor 1 liraya muhtaç oluyorlar. Yuvalar yıkılıyor bunun yüzünden. İnsan ilişkileri bozuluyor bunların yüzünden. Yanlış tüketim, bilinçsiz tüketim yüzünden. Daha ne anlatalım yani? Video çekiyoruz, adamlar yazıyı ya hisse söyle işte 10 liradan alak 20 lira eksik kar edek. Ya kardeşim bu kafayla olmaz olmaz. Genel kültürünüz olacak dedim size. Genel bilgi bak 600 tane hissenin içinde 2 tane seçtim buldum bak ikisi de gitti. Ya size sabah akşam milyon takipçisi olanlar 50-100 hisse önerdiler. 50 hissenin içinde 2 tane gitmiş, 48'i terste bırakmış seni. Neymiş onlar da bir gün gidecekmiş.
Bilgili insanlar, ufku geniş insanlar, okuyan insanlar, bilgiye açık insanlar borsada para kazanabilirler. Zengin bilen olurlar. Bizim Türkiye'deki sorun bu. Yani konumuz borsanın dışına çıkıyor diyeceksiniz ama borsanın dışına çıkmıyor. Biz borsanın kendisini konuşuyoruz. Finans dünyasını konuşuyoruz. Böyle yaparsan böyle rahat edersin. Böyle yaparsan böyle olur. Yani dikkat edin arkadaşlar ya. Bunu yayın yani. Bu kültür haline gelsin. Bugün Almanlar bak Almanlar, Cermenler dediğimiz toplumlar, Cermenler ormanda yaşıyorlardı bunlar. Ormandan şehre indiler. Çok derin bir tarihleri yok yani. Ama disiplin, disiplin, disiplin. O yüzden bu seviyeye geliyorlar. Bizde bu yok. Bizde birbirimize gösteriş yapacağız. Birbirimize yüzükle, saatle, bilmem ne marka arabayla hava atacağız. İşte o yüzden bu hale geldik. Yoksa bu hale gelmezdik. İşte o yüzden bu hale geldik yani. Son bir söz söyleyeyim. Finans dünyasında, borsada, yatırımda para kazanırsınız arkadaşlar. Bunun kriterleri var. Kaç tane video çektim size söyledim. Uygularsanız kazanırsınız. Ondan yana korkunuz olmasın. Bak endeks düşüyor, paramparça oluyor, benim hiç umurumda bile değil. Çünkü ondan yana bir korkum yok. Çünkü ben düzgün yerlerde pozisyon alıyorum. Önüme gelen hisseye girmiyorum. Bunu siz de yaparsınız yani. Bunu siz de yapabilirsiniz. Ama hayat var, gerçek var, kavram var. Bunları öğrenmeniz lazım. Bunlar zor şeyler değil yani. Disiplin. Disiplinin olduğu yerde başarı gelir. Disiplin olmayan yerde de kan ve gözyaşı vardır. Başka hiçbir şey yok yani. Bu toplumda da olur, ailede de olur, iş yerinde de olur, askerde de olur, filanca her yerde olur. Disiplin insan hayatının temel unsurudur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Endeksi de takip ediyoruz. Zaten fazla söyleyecek hisseler yok ki ben iki tane hisse söylemiştim size. TAV Havalimanları, Borsan Yatırım. Onlarda da şu an bir problem yok. İyi gidiyorlar. Yarın öbür gün ne olur ona göre video çekeriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tüketimi de unutmayın. Tüketimi gözden geçirin.